İşi bilen bir isimle Oğuz Kaan Salıcı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütten sorumlu Genel Başkan Yardımcısı telefon attığımızda. Hoş geldiniz Sayın Salıcı.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi İYİ Parti'de önce Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener bir araya geldi ve bir görüşme trafiği başladı. Bülent Tezcan'la İYİ Parti'den e, Genel Başkan Yardımcısının arasında görüşmeler sürdü ve bir arada de, dendi ki Bülent Tezcan değil, e, Oğuz Kaan Salıcı görevlendirildi, bu konuyla ilgili görüşmeci değiştirildi. Ankara ile ilgili bir görüş ayrılığı olduğu iddiası da var. Bütün bunları size soralım. Nedir durum İYİ Parti ile görüşmelerde?
Şöyle, İYİ Parti ile biz e, heyetlerle ilk ziyaret ettiğimizde Sayın Genel Başkan'ın başkanlığında e, bir süreç başlamış oldu. E, karşılıklı olarak e, bundan sonraki süreçte görüşmeler yapmanın doğru olacağı e, bir kanaati oluştu ve o görüşmeler başladı. E, ben heyetin içindeyim. Dolayısıyla e, bir görevden alma, yeni bir görevlendirme durumu söz konusu değil. Ben zaten heyetin içindeyim.
Hı hı.
E, ama bir yürüyen görüşme süreci vardı. E, şu anda Sayın Genel Başkan yurt dışında. E, dolayısıyla o yurt dışından gelecek ve görüşmeler aynen devam edecek. Burada bir işte askıya alınma, kesilme e, vesaire yok.
Şimdi orayı bir netleştirelim. Hı hı.
Görüş ayrılıkları var mı?
Askıya alma. Bir, bir, bir netleştirelim mi?
Olabilir. Çok anlaşılır.
Oraya doğru gidelim ama e, Koray Aydın'la Bülent Tezcan arasındaki görüşmeler aynı şekilde format değişmeden devam etti. Siz o süreçte farklı bir görevlendirme almadınız diyorsunuz.
Şöyle, e, şimdi basına yansıyan şekli şu. Bülent Tezcan görevden alındı.
Evet.
Oğuz Kaan Salıcı görevlendirildi.
Aynen.
Böyle bir şey yok diyorum.
Peki. Siz zaten o görüşmelerin tamamında var mıydınız?
E, şöyle, görüşmelerin tamamı e, karşılıklı heyetlerin tamamının katıldığı görüşmeler değil.
Hı hı.
Yani böyle olmak zorunda da değil.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, onun kendine göre bir akışı var. Bu akış çerçevesi içinde bize ihtiyaç duyulan, duyulduğu yerlerde biz devreye giriyoruz. İhtiyaç duyulmadığı gere-, gereken, e, ihtiyaç duyulmadığı noktalarda ihtiyaç olan arkadaşlar devreye giriyorlar. Yani görüşmelerin doğası böyle zaten.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Şimdi e, or, bir adım adım gidelim ve tam anlayalım diye soruyorum. Bir görüşme trafiği devam etti. O heyetler ya da görevliler bir noktaya kadar getirdiler. Şimdi mesele genel başkanların önüne gidecek diye mi o temas kesildi?
Şöyle, Sayın Kılıçdaroğlu yurt dışında, Almanya'da biliyorsunuz, orada e, temaslarda bulunuyor.
Hı hı. Evet.
E, onların e, bir noktaya geldikten sonra meselenin bir siyasi kararla netleştirilmesi gerekir.
Hı hı.
Siz hazırlık yaparsınız. Yapmış olduğunuz hazırlıklar belli bir olgunluğa gelince genel başkanlara sunulur. Genel başkanlar bazen devreye girer, e, aşmakta zorluk çekilen yerleri aşar. Şu anda böyle bir noktadayız.
Hı hı.
Yani genel başkanımız geldiği zaman Sayın Akşener'le de, Sayın Kılıçdaroğlu'yla da bu görüşmeler aktarılacak, konuşulacak kendilerine ve süreç devam edecek. Hani burada bir kesilme,
Ya da askıya alınma söz konusu değil diyorsunuz.
askı yok, öyle bir durum söz konusu değil. Evet.
Peki e, bir olmazsa olmazı var mı Cumhuriyet Halk Partisi? Mesela Ankara konusunda Meral Akşener'in doğrudan açıklaması vardı. Biz başka yerlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ni destekleriz ama Ankara'da da bizim adayımız çıksın ve C H P bizi desteklesin diye. C H P için de bunun pek hazmedilebilir olmadığına ilişkin hep e, gazeteciler konuşuyorlar, yorumcular değerlendirme yapıyorlar. Sizdeki e, vaziyet nedir, pozisyon nedir bu konuda?
Şimdi tabii Sayın Akşener'in e, yapmış olduğu açıklamalara ben saygı duyuyorum. O kendi partisinin hassasiyetleri noktasında bazı şeyleri ön plana koyuyor.
Evet.
E, bunlarla ilgili bir e, röportaj verdi. O röportajın içinde e, bazı ifadelerde bulundu. Ama dikkat ediyorsanız şu ana kadar Cumhuriyet Halk Partisi kanadından görüşmelerin içeriğiyle ilgili bir açıklama yapılmadı.
Evet.
Biz görüşmelerin hangi safhada olduğu, aç, detayların ne olduğu, hangi illerin konuşulduğu, hangilerinde sorun olduğu, hangi illerin kolay geçildiği ya da bu işin e, nereye doğru gittiği konusunda bu konunun daha çok heyetler arası görüşmelerde halledilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu tür şeylerin, bu tür görüşmelerin doğası gereğidir. Ee, bazı yerlere tıkanıklıklar oluşur. Aynı konuyu bir gün sonra görüştüğünüzde pat diye aşıverirsiniz. Ee, ona zaman tanımak lazım. Oradaki e, ihtiyaçlara uygun bir e, şekil izlemek lazım. Onun için biz burada mümkün olduğunca işin yapıcı tarafında duruyoruz. Ee, İYİ Parti'deki arkadaşlarımızın da yapıcı bir süreç yürüttüğünü görüyoruz. Bir tıkanıklık vesaire söz konusu değil ama işin detaylarına girmek de doğru değil.
Peki pozisyon olarak Cumhuriyet Halk Partisi aslında bu görüşmelerden bir ameli var. O da e, bazı noktalarda işbirliği, bazı illerde işbirliği. Hala aynı noktada mı? Bu işbirliği olmazsa bu işten kim zarar görür?
Şimdi bu işbirliği olmazsa bundan Türkiye zarar görür. Şöyle Türkiye zarar görür. Ortada bir siyasi iktidar var. Size seçimde propaganda yapma konusunda bile, yani bir siyasi partiye, muhalefette olan bir siyasi partiye hı hı. propaganda yapma konusunda bile imkan tanımayan bir siyasi parti var. Yargıyı tamamen siyasallaştırmış bir yapı var. Ee, basın üzerinde egemenlik kurmuş, sermayesi üzerinden kontrol sağlayan bir yapı var. Şimdi biz böyle Türkiye'de, böyle bir Türkiye'de yaşamak istemiyoruz. Biz herkesin kimliğinden, kişiliğinden, tercihlerinden bağımsız bir şekilde birinci sınıf vatandaş olduğu, insan yerine konduğu, muhalif ya da iktidar taraftarı diye ayrılmadığı bir Türkiye'de yaşamak istiyoruz. Böyle bir şeyi yaşamak istiyorsak eğer, bununla ilgili bir demokrasi anlayışı çerçevesi içinde işbirliği yapmak çok doğal. Bu demokrasi anlayışı çerçevesi içinde bir araya gelinmesi gerektiğini savunuyoruz. İYİ Partili arkadaşlarım da bu konudaki e, şu ana kadar yapmış oldukları açıklamalar genelde yapıcı noktada. Dolayısıyla bu nokta üzerinden yürünmesi gerektiğini düşünüyoruz. Eğer burada bir sıkıntı yaşanırsa buradan hangi parti ne kadar zarar görürden daha çok Türkiye toplamda demokrasi seviyesinin daha da aşağılara düşmesi anlamında bir zarar görür.
Yani siz o genel sonuçla ve genel değerlendirmeyle ilgili olduğunuzu aktarıyorsunuz. Peki e, Cumhuriyet Halk Partisi, Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'yla e, Kemal Bey'in arasında da bir görüşme oldu. H D P evet. konusunda e, durum nedir? Oradaki pozisyon nedir? Çünkü H D P'den bugün bir açıklama yapıldı. Daha önce Ankara'da ve İstanbul'da aday çıkartamayabileceği konuşuluyordu. H D P sözcüsü bunu gizli saklı yapmayız dedi. Eğer çıkartmayacaksak bunu kamuoyunun önünde konuşuruz. Bunu derken de herhalde bu alanlarda bir görüşme talebini de e, talebinin de işaretini vermiş gibi algıladım ben.
Şu ana kadar bizim H D P ile yapılmış bir görüşmemiz yok.
H D P de aynı şeyi söyledi.
Biz yapmış olduğumuz, biz, biz yapmış olduğumuz görüşmeleri kamuoyunun göz önünde yapıyoruz.
C H P ile bir görüşmemiz yok dedi. Evet. Hı hı.
Ee, İYİ Parti ile bir görüşme oldu. Ee, basın ciddi bir ilgi gösterdi.
Hı hı.
Benzer bir şey Saadet Partisi ile oldu. Bir dirsek temasını devam ettirme konusunda bir e, anlayış oluştu.
Hı hı.
Zaten İYİ Parti ile yapmış olduğumuz görüşmelere bir işbirliği çerçevesi içinde diyoruz. Çünkü yasal olarak bir ittifak yerel seçimlerde mümkün değil.
Söz konusu değil. Evet.
Ama biz şunu görüyoruz. Türkiye ilk defa yerel seçimlere gitmiyor. Bizim çıkarmış olduğumuz, çıkaracağımız adayların, illerde, ilçelerde çıkaracağımız adayların Cumhuriyet Halk Partisi'nin ötesinde oy alan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin oradaki yirmi dört Haziran seçimlerinde almış olduğu oyun çok çok ötesine geçen adaylar olması gerekiyor ki biz o yerel seçimlerde başarı sağlayabilelim. Bir demokrasi çerçevesi içinde olaya sahip çıktığınızda da çok doğaldır ki Saadet Partisi'nden de, geçmişte H D P'ye oy vermiş olan yurttaştan da, Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ya bunların bir ekonomi hikayesi var, iyi de gidiyorlar diye düşünüp oy veren, bugün de dükkanını kapatmak zorunda kalan vatandaşlar da oy talep ediyoruz.
H D P Hı hı.
Hiçbir oy, hiçbir partinin elinde bloke olmuş değil.
Hı hı.
Dolayısıyla seçmen kararını değiştirebilir. Biz de seçmenin o değiştirdiği karara e, saygı duyuyoruz. Karar değiştirdiğinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermesini kolaylaştıracak işler yapıyoruz.
Peki H D P konusundaki e, yani Saadet Partisi ile bir işbirliği üzerinde prensipte bir anlaşma var. İYİ Parti ile görüşmeler var. H D P konusunda böyle bir trafik beklemek doğru mudur C H P'den?
Yani önümüzdeki günler neyi gösterir bilmem. Bugün itibariyle öyle bir nokta yok.
Öyle bir planlama yok yani bugün itibariyle.
Ama şu var. E, iktidar yirmi dört Haziran seçimleri bittiğinden beri Cumhuriyet Halk Partisi'ni H D P ile işbirliği yapmaya ısrarla iten bir dil kullanıyor. Kendi yayın organları üzerinden.
Hı hı.
Biz birisiyle ittifak yapacaksak kimsenin icazet istemeyiz. Adalet ve Kalkınma Partisi istiyor diye birisiyle ittifak yapmayız. Ya da bir işbirliği çerçevesi içine girmeyiz. Adalet ve Kalkınma Partisi istemiyor diye de kaçınmayız. Cumhuriyet Halk Partisi kendi kararını verir. O kararın sonucunda kimlerle bu görüşmeler yapılacaksa onlarla görüşmeler yapılır. Ne fazla ne eksik.
Anladım ama genelde böyle bir eleştiri de var. Bu propagandaya maruz kalmamak için C H P biraz uzak durmayı tercih ediyor biçiminde.
Olabilir. O e, bu iddia sahiplerini bağlar, bizi bağlamıyor.
Görüşünüz bu şekilde. Peki Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de C H P adaylarını ne zaman açıklayacak?
Evet.
Bu görüşmelerin sonuçları mı beklenir?
E şöyle, görüşmelerin sonucunu beklemeden biz aday açıklamaya e, başlarsak e, bu çok e, doğru bir yaklaşım olmaz. Tabii ki görüşmeler sonuçlanır. O illeri etkilemeyecek olabilir. Yani yaptığımız görüşmeler e, açıkladığımız illeri etkilemeyecek olabilir.
Hı hı.
Ama yine de siyasi nezaket açısından belli bir mesafe alındıysa o mesafeyi göz ardı ederek e, tutum almak doğru bir şey olmaz.
Peki e, C H P'nin mesela İstanbul bu işbirliğinde pek üzerinde durulmayan bir mesele ya da İzmir. Adayları belli mi?
Şu an itibariyle belli değil.
Aday adayları var anladığım kadarıyla kafalarda.
Tabii ki. Çok miktarda aday adayı var. Arkadaşlarımız ilçelerde de, e, il baş, il belediye başkanlıkları içinde, büyükşehir belediye başkanlıkları içinde e, başvurularını yaptılar. Çalışmalar devam ediyor. O arkadaşlarımızla görüşmeler devam ediyor. Hangi arkadaşımız liyakat, liyakat, partililik ve az önce söylemiş olduğum kriterlerde partinin oyunun daha ötesine geçebilecek noktadadır. Bunların çalışmaları yapılıyor.
Buna göre de kararınızı açıklayacaksınız.
Burada sorun şurada. <clears throat> Burada sorun şurada. Bakın.
Buyurun.
Şimdiye kadar Cumhuriyet Halk Partisi de Adalet ve Kalkınma Partisi de adaylarını açıklarlardı. Bu adaylardan hangisi önce oldu, hangisi geç oldu tartışması çok olmazdı.
Hı hı.
Bu sefer Adalet ve Kalkınma Partisi adaylarını daha erken açıklıyor. Bu bize şöyle bir imkan veriyor. Adalet ve Kalkınma Partisi elini görüyoruz. Kim açıklamış? Ne özelliği var bu arkadaşımızın? Toplumdaki kabul oranı nedir? Bunları görüp kendi pozisyonlarımızı aynı zamanda buna göre ayarlama gibi bir imkana sahip oluyoruz. İşte İstanbul'u açıklamadılar ama İzmir'i, Ankara'yı açıkladılar.
Evet.
Daha önceden Adalet ve Kalkınma Partisi'nin açıklanmamış olan yerlerle ilgili listeleri basına sızmazdı. E şimdi bugün dört gün önceden, beş gün önceden açıklama yapılmadan önce biliyoruz ki nerede ne açıklama yapılacak ya da nerede ne tartışma dönüyor. Bu listeleri kim sızdırıyor? Cumhuriyet Halk Partileri mi sızdırıyor? Adalet ve Kalkınma Partiler sızdırıyor.
Evet.
Demek ki içeride ciddi bir rahatsızlık var. Bir güç savaşı var. Ortada bir ekonomik kriz var. Şimdi biz bunları görmeden bir siyaset kurgusu yapmaya kalkarsak doğru yapmış olmayız.
Diğer türlü de biraz gecikmiş olmaz mısınız? Mesela Zeybekçi İzmir'e gitmiş, e, Zeybek oynayacağız e, otuz birinde Mart'ta Konak Meydanı'nda diyor.
Ne güzel oynasın ama Sayın Zeybekçi Zeybek oynamaktan imtina etsin diye aday açıklanmaz. Yani Sayın Zeybekçi İzmir için doğru bir aday profili midir değil midir? Onu kendi siyasi partisinin şeyine bırakıyorum.
Seçmen belirleyecek.
Takdirine bırakıyorum. Benim onunla ilgili bir şey söylemem çok nezaket e, içermez.
Hı hı.
Ama şunu söyleyeyim.
Yani erken başlamış olduklarını e, ortaya koymak için söyledim bu açıklamayı.
Anladım. Bazen erken başlayıp erken yorulursunuz.
Pekala. Bekleyeceğiz merakla. Takip edeceğiz Oğuz Kaan Salıcı.
Evet.
Teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgiler için de başarılar diliyoruz.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Oğuz Kaan Salıcı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı.